Brezilya'nın Pompeia şehrinde geçtiğimiz kasım ayında ortadan kaybolan otuz dört yaşındaki Arena ve dokuz yaşındaki kızı evlerinin arka bahçesinde gömülü halde bulundu. Cinayete kurban giden anne ve kızın kendi mezarlarının katil koca tarafından zorla kazdırıldığı ortaya çıktı. Anne ve kız kaybolduktan sonra Arena'nın eşi Fabricio, Arena Bellitone ve Cristina'nın on altı yaşındaki kızı polise ifade verdi. Genç kız polise verdiği ifadede annesinin kız kardeşini de yanına alıp yeni sevgilisine kaçtığını söyledi. Kızın birkaç çelişkili ifadesinden sonra polis soruşturmayı derinleştirdi. Evin olduğu bölgede araştırma yapan polis ekipleri arka bahçedeki parkenin yenilendiğini fark edince parkeleri kaldırıp toprağa kazdı. Kazıda Cristina ve kızının cansız bedeni bulundu. Tekrar ifadesi alınan on altı yaşındaki genç kız polislere cinayeti annesinin eşinin işlediğini ve mezarlarını annesinin kazdığını söyledi. Polis amiri Filho, Fabricio Buim Arena Bellitone'un kaçtığını ve yakalanması için çalışmalarının devam ettiğini belirtti. Ayrıca polis ekipleri Fabricio ve Cristina'nın on altı yaşındaki kızı arasında ilişki olduğu ve cinayete yardım ettiği şüphesiyle kızın tutuklandığını söyledi. Olay ile ilgili soruşturma devam etmek. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolla desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.